Selçuklu'nun sanatı, mimarisi, medeniyeti hakkında fikir vermesi ve yolcuya göstermiş olduğu misafirperverliği ile meşhur kervansaraylarını merak ediyorsanız, o kervansarayların en güzel örneklerinden biri olan Zazadin Han'a uğramadan geçmeyin. Konya'ya 22 kilometre uzaklıkta, Tömek Köyü yakınında yer alan hanın yapımına Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat döneminde 1235 yılında başlanmış, 1237 yılında ise bitirilmiştir. Yüzyıllar boyunca kervansaraylara mihmandarlık yapmış olan han, Selçuklu dönemine ait en önemli maddi kültür eserlerimizdendir. Roma ve Bizans kalıntılarını da barındıran yapı, açık ve kapalı olmak üzere 24 oda, mescit, ambar, depo, hamam ve ahırlardan oluşmaktadır. Döneminin taş işçiliği sanatını günümüze kadar taşıyan han, tüm ihtişamıyla tarihi adımlamak isteyen ziyaretçilerini bekliyor.